Merhaba dostlarım. Bugün sizlere botokstan bahsetmek istiyorum. Öncelikle botoksun ne olduğunu bir konuşalım. Botoks, Clostridium botulinum adlı bir bakterinin egzotoksinlerinden bir tanesidir. Bu egzotoksinler 8 tanesi vardır bunların ama genellikle sıklıkla biz tip A ve tip B'yi kullanmaktayız. En yaygın kullanılan da tip A'dır. Biz botoksun niçin yapıyoruz arkadaşlar? Botoksu yüzümüzde bulunan mimik kaslarını, mimiklerini durdurmak anlamında, hareketini, çalışmasını engellemek için yapıyoruz. Botoks uygulamasında doza bağımlıdır. Kullandığımız dozun miktarına göre uygulamanın süresi, etkinliği ona göre değişmektedir. Sıklıkla dokunduğumuz bölgelere gelince arkadaşlar, öncelikle iki kaş arasındaki buradaki proseus kasımız ve korrugatör kaslarımız vardır. Bu kasları durduraraktan kırışıklığı, yani kendimizi böyle kızgın, sinirli olduğumuz durumlarda bu kırışıklığı yok etmek için kullanırız. Daha sonra kaşımızı kaldırdığımızda ortaya çıkan alın bölgesindeki yatay çizgileri yok etmek için kullanmaktayız. Yine kaz ayaklarında, burada kaz ayaklarında olan gözlerimizi kapattığımızda orbicularis oculi kasının kasılmasıyla oluşan çizgileri yok etmek için kullanırız. Yine tavşan çizgileri dediğimiz musculus nasalis'in kasılmasıyla oluşan çizgileri yok ederiz. Smoker lines dediğimiz sigara içmeyle oluşan çizgiler, sigara içme çizgilerinin oluşmasını engellemek için kullanırız. Bunun dışında yine musculus mentalis dediğimiz buradaki çenemizdeki kasın kasılmasıyla hiperaktivitesi sonucu oluşan portakal kabuğu görünümünü yok etmek için kullanabiliriz. Bunlar kozmetik uygulamaların bazıları. Ama bununla birlikte tedavi amaçlı uygulamaktayız. Özellikle migren hastalarında migrenin ağrılarını gidermek için uygulamaktayız. Yine diş sıkmasında bruksizm dediğimiz bir hastalık oluşur biliyorsunuz. Diş sıkmasına bağlı masseter kasının hipertrofisi ve yüzü biraz daha geniş gösterir. Bunları yok etmek için, tedavi etmek için ve yüz görünümünü rahatlatmak için de botoks kullanmaktayız. Botoks kullandıktan sonra aynı gün sıcaktan uzak durmanız gerekir. Aşırı bir aktivasyondan uzak durmanız gerekir. Bununla birlikte sırt üstü yatmanızı öneriyoruz arkadaşlar. Yaklaşık etkisi 4 ile 6 ay sürmektedir ve sonrasında geçmektedir arkadaşlar. Botoks size ne kazandırır? Kalıcı çizgilerin oluşmamasına sağlar arkadaşlar. Bunun için zamanı geldiğinde botoksunuzu yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize sağlıklı günler dilerim.